Sen yatmıyor muydun? Niye geldin?
<laughs> Sen yatmıyor muydun? Niye geldin diye seyirci ve dinleyiciye sormak bizim yani kuralımız.
Seyirciye sorarız. Biz niye geldin arkadaşım? Yatmıyor muydunuz diye. Sorarız. Ya bir şey diyeceğim. Şimdi bir arkadaş bir şey demiş de bir yerden bir şey demiş. Bir şeyler oluyor ya. Demiş ki işte artı 18 muhabbet yapıyorsunuz gibi denen bir geyikler yapmış. Ben de oradan şeye takıldım biraz. Neden artı 18? Neden artı 16 değil, 17 değil, 18? Var mı yorumunuz?
Çünkü 18 artı diye geçen bir muhabbet vardır. Yani hani sonuçta 18 artı.
Hayır. Neden? İşte o nereden çıkmış yani? Neden içki artı 18 sigara?
İnsan, ben onu geçen gün bir yerde okumuştum aklımda kaldığı kadarıyla.
Hı hı.
Ergen, evet ergenlik döneminin <clears throat> kişilik belirleme yaş seviyesi olarak 18'i değerlendirmişler.
Paylaşın bizimle.
Yani insanlar kendileri hakkında
Karar verebilecek yaşa geldik.
evet karar verebilecek yaşa ulaştıkları için 18 demişler.
Evet.
Yoksa bu 17 de olabilir aslında. Kişinin kendini geliştirmesiyle de alakalı olduğunu düşünüyorum.
Yani 15 de olabilir. 20 de olabilir.
Ya 15 zannetmiyorum. 15 olamaz da.
20 olur.
20 de olur.
Hayır 18 değil de ben 17 yaşındayken ya da 16 yaşındayken gayet mantıklı kararlar verdiğimi düşünüyorum.
25 de olabiliyor.
Nasıl mesela?
Yani sonuçta 17 yaşındayken nerede oluyorsun 17 yaşında? Lisede mi?
Lise.
Yani lise son falan 17.
Lise son mu?
Hani birçok şeyin farkında oluyorsun. Ne bileyim hani
Aa meme, göt falan. Bunlar mı?
<laughs> ya evet onlar gibi.
<laughs> Neyin farkında oluyorsun?
Yani birçok şeyin farkında oluyorsun. Mesela hani insanların sana davranışını, konuşması, diksiyonu, sana karşı olan hal ve hareketleri ve kazık atması, aldatması, aşık olman falan hepsini bir anda yaşayabiliyorsun. Yani bu 16-17 belki 15'e bile çekebilirsin bunu yani.
Ya o zaman işte kişiye göre değişiyor demek daha doğru.
Ya ben valla ne bileyim ya.
17, 18, 20, 30.
Kaç yaşıma geldim hala sanki daha büyümedim ya ben. Yani hala çocuk gibi hissediyorum kendimi yani.
O içindeki çocukla alakalı bir şey ama ya.
Yani gece kulübüne girerken sormadan kimliğimi gösteriyorum falan.
<laughs> 18 yaşından küçükmüş falan. Onu bana da yapıyorlar ya.
Yapıyorlar mı sana da?
Ama biraz boyum uzun ya, yapmıyorlar artık.
Bana bir kere böyle bir tane Sainsbury diye bir yer var. Şey gibi, bizim Migros'lar gibi. Oradan böyle kimliğimi unutmuşum falan filan. İşte bira alacağım 2-3 tane. Veremem dedi. Kimliğimi de unutmamışım. Var kimliğimde. Ehliyetim var ama ehliyetim de benim biliyorsun 5 parça 10 parça. Bir de yurt dışındayım.
Hı.
Bunu göster. Bu ne ya falan filan. Dedim işte ehliyet üzerinde driving license yazıyor. Ya bu paramparça, ben bununla veremem falan filan. Pasaport dedim. Pasaport mu taşıyacağım bira almak için? Vermediler. Gönderdiler beni. Çok sinirlenmiştim yani.
Ama bu iyi bir şey sanki.
İyi mi? Hit roll Jack.
Evet.
Roll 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 roll. Hit roll Jack. Demek istedim yani şu an.
Hit row Jack.
Yeah, hit roll Jack. Mono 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 mono. Hit roll Jack.
Bu sessizlik çok fena oluyor yani. Bu arada
Bu sesi seviyorum.
ama şu anda sesin acayip net geliyor.
Şu an çünkü üzerine oturdum telefonun. Yani hem iç sesimi alıyor hem de mikrofondan sesimi alıyor.
Güzel. Bu arada hani zannediyorum asansörden çıktın artık. Belki de o yüzden net geliyor sesin.
Asansörden çıktım. Orayı da çıkmadan önce benzin döktüm, yaktım. Temizlensin. Temizlensin diye orayı da bir yaktım.
İyi yap.
Güzel oldu. İyi oldu yani.
İyi ya. Peki. Güzel. Sevgi Hanım,
Efendim?
Elmira Hanım.
Evet.
Dur mu?
Hı. Kuru fasulye mi yediniz Elmira Hanım?
<laughs> Mikrofon kolumun altında kalmış.
Ya hangi konu hangi konunun altında?
Kolunun altına kalmış. Sen yatıyorsun değil mi şu an?
<laughs>
<laughs> Şimdi yorgan altından mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaş yani ne kadar lakayt dinleyici ya. Yatarak konuşuyor ya. Yatarak radyo yayınına katılıyor ya.
O zaman atalım onu biz. Elmayra'yı çıkartalım. Rahat rahat uyusun kız.
Ay atmak ve rahat rahat uyumak. Yani şimdi iltifat mı? Hani kovuyor musun anlayamadım.
Hayır canım sen burada hani hadi bir git lan.
<laughs>
Ay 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 şey yani.
Kıskandın değil mi beni? Rahatımı kıskandın.
Ay ay sen
Can Bey sizin kahveniz bitti galiba.
benim şu an enerjim bitti. Böyle oluyorum.
Kaç asansör gezdiyseniz artık.
Evet kaç asansör gezdim. Şey oldum. Allah Allah.
Bey de bütün sitenin asansörlerini gezmiştir eminim.
Asansörler güzel güzel asansörler. Severim asansör yani. Bir asansör, bir de tuvalet. <laughs> Nereye gidiyor bu?
Lan nereye gidiyorsun?
Yani ya uçak tuvaleti olsa neyse yani.
Uçak tuvaletine hiç girdin mi?
Girdim girdim. Hatta kilidi de açıp hani kilidi açınca boş yazıyor, kapatınca dolu yazıyor ya.
Hı hı.
Açtım böyle bekledim falan. Sığarız sığarız gel falan. <laughs> Dar ama dar ama yapacağız falan.
Peki Canfora hani tuvaletin peki hiç düşünüyor musun? Onun hani neyse görüyorsun orada işini gücünü. Ondan sonra o ne oluyor?
Şeydeki mi? Uçaktaki mi?
Uçaktaki evet.
Vakumla çekiyor.
Tamam nereye veriyor onu?
Havadan atıyordur herhalde. Yani bir gün suratına şap diye böyle bir şey.
Yukarıdan biri bırakmış demek. <laughs>
Hemen hemen şey öyle bir şey olursa hemen bir şey alırım.
Bence bence bunu bilen biri varsa lütfen bize yazsın.
Abi kuş değil ya.
Şu anda hani
Hayır abi işte onlar havada tabii yukarıdan bıraktıkları için yüksek basınçta parça parça oluyor. Sen bazen hani kuş sıçtı diyorsun, tarih kuşu bilmem ne.
Kuş zannediyorum.
Aslında o uçaktakilerin tarihi. Olabilir mi?
bilmiyorum hani onu bir bilene sormak lazım şu anda.
Yalnız bununla ilgili bir efsane var biliyor musunuz?
Nedir o?
Şöyle aynı Can Bey'in dediği gibi işte uçakta belli bir miktar olana kadar <laughs> biriktiriliyor vesaire vakumlanıyor. Daha sonra bir yerde bırakılıyor. Bırakıldığı yerde işte köylüler görüyor. Şifadır diye yiyorlar.
Ay, İğrençti yani.
Ay evet hakikaten çok kötüydü.
Gerçekten böyle bir efsane var. Ciddi söylüyorum ama.
Hangi köymüş o? Geçmeyelim oradan.
Bokunu yerim abi diye boşuna dememişler ya. Bokunu yerim. Yiyorsun zaten. Falan.
Ama hani gökten düşüyor, şifalıdır falan vesaire.
Ya gökten bok düşse ya, yiyen var demek ki ya. Ya bir de şey düşse diyorum ne yapacaklar yani?
Ney?
Yani şey düşse.
Şey ney?
Neydiyse.
Ya gökten bir şey düşse bize de bir şey olur, bir şey seker, bir şey olur ya.
Neyse tamam bu
<laughs>
<laughs>
tuvalet mevzusunu kapatıyorum arkadaşlar.
Elma.
Yok.
Evet, tuvaleti kim açtı ya?
Yok bunu kim açtıysa evet sen açtın evet.
Sen açtın.
Ben mi açtım?
Evet.
Bu tuvalet mevzusunu kapatalım abi.
Benim arkadaş uykum geldi biraz.
Gidiyor musun?
Birazdan gideceğim ama giderken bay bay demeyeceğim.
Blık
Blikleyeceğim. 200 mekik çekmem gerekiyor da bu akşam hiç halim yok. Ne yapsam acaba?
200 mekik. Hadi bakalım.
200 mekik ama 10-10 çekiyorum ben.
200 mekik kaç kalori yakıyor?
Vallahi işte ben bir çekiyorum 10, 20, 30, 200 tane oluyor işte öyle. Bilmiyorum. 20 kalori
Kaçta bırakıyorsun?
Ne kadar sürüyor zaman olarak?
zaman olarak 5 dakika, 3 dakika sürüyor.
Siz bence bir asansör daha kovalayın <laughs> vardır oralarda.
Daha çok kalori kaybettir diyorsunuz.
Ha,
Ama bu sefer birkaç kat gidelim yani. Bir kat olmuyor.
hmm.
Hani 4-5 kat değil mi?
Şu arkadaşınız size yakın oturuyorsa yani
Ha. Diyorsunuz.
yani hani malum kız sabahtan beri blık blık falan.
Var yok. Bu arada şeyler geliyor da <laughs> Can Bey kabin abine söyleyeceğim diyorlar.
Kabin amirine mi söyleyeceklermiş?
<laughs> Kabin amirine söyleyeceklermiş sizi.
Hayır, beni söylemesinler. Beni tanıyamazlar zaten.
Niye bayan mıymış?
Yani niye?
Yok hayır.
Evet, niye?
Bay-
Niye?
Çünkü bu arada demiş ki tuvaletteki o şeylerin özellikle bir bölümde toplanıp uçak tekrar yolcu almak için durduğunda yakıt alımı ve uçak temizliği sırasında o temizliği yapabilmek için tasarlanmış özel bir araçta işlem gerçekleştiriliyormuş. Bu arada bizi aydınlattığı için Hüseyin Bey'e de teşekkür ederiz.
Güzel.
Ben evet, değişik bir bilgi de işten
Yeteri kadar aydınlandın mı?
ya o konuyu kapatmıştık ya. Boktan muhabbet etmeyelim.
Tamam kapattık. Mevzu bitti zaten.
Boktan muhabbet etmeyelim lütfen.
Tamam okey. Boktan muhabbetleri kapattık.
Okay. O zaman ben şey demek istiyorum. Buradan çok güzel bir yayındı bugün. Bir 3-4 saattir yayındayız herhalde, değil mi? 3 saattir falan, 4 saattir, 3,5 saattir var.
Hmm. 3 yok. 3 saate yaklaştı.
What, yani what the fuck yani.
What the fuck?
Bu kadar. Ama muhabbet çok güzel, dinleyicilerimiz çok hoş. Siz çok hoşsunuz Berk Bey. Ben çok hoşum. <laughs> Ondan sonra güzel oldu. Biraz bugün de sabah erken kalktım 6 gibi. Hafif yorgunluk var. Malum asansörde seviştim. Ondan sonra gideyim yatayım diyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Peki iyi akşamlar Canfora.
Ama bir şarkı gir bana.
Ne koyacağım bana?
Sana çok güzel bir şarkı koyacağım o zaman. Bu şarkıdan sonra kalan...
Ben gidene kadar geçir.
Tamam o zaman alttan şu anda verdim şarkıyı zaten sana.
Altından.
Alttan verdim sana şarkıyı. Umarım seversin.
Tamam, alttan severiz.
İyi geceler Canfora, seviyoruz seni.
İyi geceler.